2022'de Türkiye kaynaklı tarım zehri bildirimi sayısı 311'i pestisit olmak üzere 518 olarak kaydedildi. Bu bilgi Avrupa Birliği Komisyonu'nun Gıda ve Yemler için Hızlı Alarm Sistemi portalında yer aldı. Pestisitler arasında Türkiye'de kullanımı yasaklanmış iki etken madde de var. Uzmanlar insan sağlığını etkileyen tarım zehri kullanımının iç pazarda da artmış olabileceğini vurguluyor.
Avrupa Birliği Komisyonu'nun gıda ve yemlerle ilgili verilerine göre 2022 yılında Türkiye kaynaklı tarım zehri bildirimi sayısı 311'i pestisit olmak üzere 518. Tarım zehri bildirimi sayısı 2018'de 113, 2019'da 98, 2020'de 194, 2021'de ise 613'tü.
Pestisit kullanımı aslında herhangi bir hastalık ve zararlıya karşı onunla mücadele etmek için geliştirilmiş bir yol. Çok hassas olan kısmı şu: İnsanda nasıl antibiyotiği doktor önerdiğinde işte 12 saat aralıklarla ve zamanı kaçırmadan almak gerekiyorsa, bitki zararlarıyla mücadelede de kullanılan tarım ilacının yeterli dozda ve doğru zamanda verilmesi gerekiyor. En önemli iki kriter budur.
Ziraat Mühendisleri Odası İstanbul Şubesi Başkanı Murat Kapıkıran, tarım zehri konusunda çiftçilerin eğitimi ve denetiminde yaşanan eksikliği vurguluyor.
Genellikle çiftçilerimizin tarım kimyasallarını kullanma eğitiminden geçirilmesi, bunun ilaç distribütörlerine bırakılmaması gerekiyor. Bizde ama maalesef çiftçi ilacı aldıktan sonra tamamıyla kendi iradesiyle hareket etmek durumunda oluyor. Örneğin 100 litre suya 20 cc katacağınız bir ilacı, ya bu öldürmüyor bu zararlıyı, 40 cc katayım dediğinizde onun kalıntı izi, yani bitki hasat edildiğinde kalıntısı uluslararası limitlerin üstünde çıkabiliyor.
2022'de pestisit bildirimi yapılan meyve ve sebzeler, biber, limon, greyfurt, mandalina, portakalın yanı sıra üzüm, asma yaprağı, patlıcan, kabak, domates, karpuz ve armut olarak sıralanıyor. Bu pestisitler arasında sağlık riski nedeniyle Türkiye'de yasaklanan fenbutatin okside ve klorpirifos metil de bulunuyor.
Türkiye'de bir tarım kimyasalı en küçük dozunda bile yasaklanmış ise maalesef stoklarda bitene kadar diye bir ibare koyuluyor. Yani bu ürünü dağıtım birimleri, bayiler satın almışsa stoklarda bitene kadar, buna da bir öngörü geliştiriliyor. 2 yıl içinde mesela gibi bitene kadar kullanımına devam edilebilir diye bir ibare koyuluyor.
Uzmanlar ihraç edilen ürünlerde bu maddelerin bulunmasının yasaklı pestisitlerin hala sofralara girebildiğini gösterdiğini belirtiyor. Uluslararası piyasada kabul görmeyen bu ürünlerin iç pazara sunulduğuna dair kaygılar da var.